Niye öyle diyorsun?
Çırpınıp duruyoruz da. Ne olduğumuz belli yani. Her şeyin rüyasını görüyorum. Azem'le boğazımızda kelepçe falan. O neydi öyle ya?
Sosyete falan o dediği de doğru yani. Zengin insanın bir sürü oyuncağı olur. Her birinden birazcık oynar, sonra da sıkılır. Gerçek değil mi bu?
Konuşmak bile istemiyor ama Zahir'i de gördüm rüyamda. Bir yerde yemin içiyordu intikam falan.
Bu çocuk hayatta evlenmez benimle.
Azem de benimle.
Ne yapsak olmaz değil mi? Düşmüş insanız netice. Niye öyle diyorsun?